Merhaba değerli takipçilerimiz, bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz. Yerin altından petrol fışkırdı. Türkiye bu görüntü ile sevince boğuldu. Adana'da Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı, T P A O tarafından bulunan petrolün vanalardan akışı görüntülendi. Adana'nın Ceyhan ilçesine bağlı Soysalı mahallesinde T P A O'ya bağlı Çukurova bir ve Çukurova iki isimli araştırma sahasında iki yıldır süren çalışmalar sonucu petrol bulundu. bin üç yüz elli metrede bulunan petrollerden Çukurova bir isimli araştırma sahasından çıkan petrolün yüksek kalitede olduğu, bunun üzerine ise diğer kuyuların açıldığı öğrenildi. Çukurova bir isimli araştırma sahasından çıkan petrolün vanalardan akışı da görüntülendi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.